Arada geliyorlar ona.
Amacın ne senin Leyla Hanım?
Okur musun benim için rica etsem? Zümrüt Hanım kıskan.
Zeynep'in yüzünü güldürdüm biraz.
Acaba gerçekten bana karşı
Merhaba arkadaşlar, Rüzgarlı Tepe doksan dördüncü bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Halil diyor ki, Zeynep okumayı çok seviyor. Bakalım bu hoşuna gidecek mi? Songül, Gülhan'a, keşke Halil birine aşık olsa. Halil Zeynep'e sorar, iyi misin? Zeynep diyor ki, evet iyiyim. Halil diyor ki, bazen böyle davranıyor. Zeynep kendi kendine diyor ki, niyetin ne Leyla? Halil Zeynep'e, benim için okuyabilir misin? Halil kendi kendine diyor ki, Zümrüt Hanım kıskandığını söylediği için mi yoksa? Zeynep diyor ki, neden onu kıskanayım ki? Alper, Zeynep'e, topraktan Zeynep'e. Alper Halil'e, Zeynep'i güldürdüm. Zümrüt Tülay'a, Zeynep Halil'i çok kıskanıyordu. Zeynep diyor ki, bu oyunu bozacağım. Sadece bekle. Halil diyor ki, bana karşı hisleri mi var? Böylece arkadaşları Halil, Zeynep'in kendisini kıskandığını öğrenince çok sevinir. Ve şimdi onun bana karşı hisleri olup olmadığını öğrenmeye çalışıyor. İşte bu yüzden kendine bir not yazıp, Zeynep'e bunu benim için okur musun diye sordu. İşte Zeynep o notu okuduğunda Leyla'yı daha da kıskanacak ve senin niyetin ne Leyla? Peki arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Halil, Zeynep'in kendisine olan duygularını öğrenebilecek mi? Görüşlerinizi yorum bölümünde ve arkadaşlarınızla paylaşın. Daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.